Bir heves satın alınıp sonra barınağa ya da sokağa terk edilen köpekler için Maltepe Belediyesi harekete geçti. Belediyenin arama kurtarma ekipleri barınaklardan aldıkları sokak köpeklerini eğitti. Arama kurtarma çalışmalarında görevlendirdi.
Sokağa terk edilmişlerdi, şimdi kaybolanları bulmak için çalışıyorlar.
Misrok, Oscar ve Yoko Maltepe Belediyesi'nin hem vazgeçilmezleri hem de maskotları. Her gün yapılan çalışmalarla artık onlar da Maltepe Belediyesi'nin arama kurtarma ekiplerinde çalışıyorlar.
Maltepe Belediyesi örnek bir uygulamaya imza attı. Sokağa terk edilen köpeklerden üçü eğitildi. Arama Kurtarma Müdürlüğü'nde göreve başladı.
Maltepe melekleri olarak biz bunları anıyoruz. M M bir, M M iki ve M M üç, yani Nisrok, Yoko ve stajyerimiz Oscar, en iri olanı. Toplamda üç köpekle şu anda görev yapıyoruz.
Hikayeleri birbirinden farklı. Üçü de sokaktaydı. Aç ve susuz. Sokakta günlerce kurtarılmayı beklediler. Önce sokaklardan toplanıp barınağa götürüldüler.
Devlet tarafından öncelikle koruma altına alınıyor. Aşıları yapılıyor, çipleme işlemleri yapılıyor ve barınağa bırakılıyor ve sahiplendirilmeyi bekliyorlar. Eğer sahiplendirilmezlerse alındıkları bölgeye geri bırakıyorlar. Biz de işte o süreç içerisinde hayvanlarımızı aldık.
Onlara sahip çıkan Maltepe Belediyesi Arama Kurtarma Müdürlüğü oldu. Her gün sıkı bir eğitimden geçirildiler. Arama kurtarma çalışmaları için hazır hale geldiler.
Yaşam kalitelerinin arttırılması, arkasından temel itaat, ileri itaat ve arkasından kurtarma tarama görevi eğitimi aldılar.
İçlerinde en kıdemlisi Nisrok. Stajyerlik döneminde arama kurtarma çalışmasına katıldı.
E, kaybolan bir şahısla alakalı bir ihbar vardı. Biz de olay yerinden dönüş intikal halindeydik. E, çok basit bir sıradan hani geldi. Tam işte hani artık polise haber verelim, diğer ilgili yerlere haber verelim derken e, bir tarla içerisinde kaybolan bir vatandaşı, e, yaşlı bir vatandaşımızı yirmi dakika içerisinde buldu.
Arama Kurtarma Müdürlüğü'nde şu an üç köpek görev yapıyor. Belediyenin amacı eğitimler tamamlandıkça sayıyı daha da arttırmak.